Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Büyük Bürüngüz, Kayseri. Evet, böyle bir arımız var. Bu arımız Ruşet Kovan'da yetiştirdiğimiz ana arı. Bal sonrası bölme yaptığımız bir arı. Bal sonrası bölme yaptığımız bir arı. Şimdi bakalım sizinle birlikte kontrol edelim. Böyle beş altı tane, dört beş tane var. Evet, bunları ne yaptık? Ruşet'teydi. Böyle bu kadar ufak ufak yapmışlardı. Zaten anasıyla işte otuz kırk tane arısını aldık. Böyle kovana koyduk. Sonra önüne arı çırparak bal aldığımız arıların balını aldık. Arısını önüne çırptık. Arılar gir, girdi. Böyle çoğaldılar. Sonra balını aldığımız çıtalardan efendim süzme yaptığımız çıtaları da dalak olarak verdik. Şimdi balını tamamlatmaya çalışıyor. Çünkü bunların balı yok. Bizim burada bal mevsimi durdu. Sezon bitti. Yani artık nektar arı belki kendini karnını doyurabilecek kadar ya geliyor ya gelmiyor. Bunları şerbetliyoruz günübirlik. Şerbet vererek balını tamamlatmaya çalışacağız. Seneye bir kovan arı olsun. Bakın iki, dört, altı çıta. altı çıtaya yakın bir arı. Evet, altı çıtaya yakın bir arı, tam basmasa da bir çıtada diyebiliriz yani. Yani bakın bu dalağını kestiğimiz, balını aldığımız çıtalar, süzme yaptığımız bir erkek arı şeyi bu. Gözlü, fark etmiyor, kenara koyduk. Sonra bahara çıkarsa bu çıtayı alırız. Erkek gözlü. Arılar erkek gözü yapmışlar. Evet, genelde sakin arıları tercih ediyoruz biz, biliyorsunuz. İtalyan kırması karniyolundan. Evet, ben bunların balları yoktu arkadaşlar. Bakın şerbet destekliyoruz. Şerbetle birlikte bir miktarda kendi getirerek e, balını oluşturuyor inşallah. Biraz daha destek verip kapattıracağız, sırlatacağız. Yetsin, yetiştirebilsin. Bu arıyı tamamen önüne çırparak ben çoğal diyorum. Önüne çırpıyorum. Bir kısmı gidiyor, bir kısmı buna giriyor. Balını alıyorum.
Zayıf olanları azar azar çırpıyor, çoğalıyor. Kraliçeye bir şey yapıyorlar mı? Kraliçeye bir şey yapmıyorlar. Onuna çırpıyoruz, kendi giriyor. Çok yoğun çırpmıyor yani yoğun şey olarak. Birer çıtalık, ikişer çıtalık öyle öyle çoğaltıyoruz. Evet, bakın burayı da sırlamış. Böyle saldırgan bir arı e, değil. Saldırgan arıların genelde kraliçelerini değiştiriyoruz. Evet, yavruyu yapmış, yavrusunu yapmış, yavrusu var, arısı var. Bakın buraya da arkaya da şey yapmış, e, yavru yapmış. Kendini çoğaltacak. Evet, bu ürettiğimiz, kendi ürettiğimiz ruşet kovanda kraliçe. Bu arada balını aldığımız arıdan bölme. Evet, bölme e, balını aldığımız arıyı öyle dıksak kışa ne olur? Arkadaşlar bakın kraliçemiz de burada geziyor. Evet, biraz kanatlarına da kaçırmışız boyayı. Güzel bir İtalyan kraliçe. Bakın bu bu dalak kendi yaptığı bir dalak, ufacık şuraya tutturmuştum. Arılar kendileri oraya kadar örerek indirdiler. Ufak bir miktarı da. Evet, yavruları da güzel. Yeterli. Evet, e, balını aldığımız arı üçüncü kata çıkmış. Efendim üç kat ballık atmışız. Bir de kendi dört kat o kadar bir arıyı balını da aldıktan sonra çok çabuk balını tüketir. Kışa da girse çıkması çok zor olur. Onun için o arıyı zayıflatıyoruz. Tek kovana bir on çıta kalacak kadar zayıflatıyor, düşürüyor ki ne yapsın, kışa girdiğinde bahara çıkabilsin. Yoksa bahara zor çıkar. Bakın bu da kendi dalakları, buraya tutturmuştum ufacık. Böyle büyüterek indiler.
Evet, bir de bak buralarda balları yok. Bizim bura için bal stoku az. Kayseri için bal stoku az. Burada arı bula, e, yiyecek bir şey bulamaz kışın. beş altı ay yatacak. Onun için bu arı şöyle kemer yapması lazım arkadaşlar. Onun için arımızı biraz daha destekleyeceğiz. Balını tamamlasın. Bahara inşallah çıkarsa bize bal yapsın. Bakın burada biraz kemer yapmış. Yavrusu da var. Kemer de var. Yani bunun gibi bir kemer oluşturacak İnşallah. Evet arkadaşlar, durum bu. Varroa mücadelesini yapıyoruz. Evet, varroa mücadelesini yaptık. Ee, şerbetliyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Çeşitli ilaçlar kullanabilirsiniz. Herkes kendi şeyine göre, onda pek ben şey yapmıyorum. Tütsü de verilebilir. Başka ilaçlar da verilebilir. Yeter ki balda kalıntı olmasın. Kışa hazırlanacak inşallah. Yavaş yavaş arılara e, şerbetlemek. Onları doğada çünkü şey kalmadı. Strese giriyor arılar. E, kendi ballarını tüketmesin. Sizin verdiğiniz şeyle idare etsin, kışı geçirsin. Benim Adanya, Adana, Antalya, şura, bura, Mersin, işte bilmem sıcak yerlerde o, o arıcılar kendi durumlarına göre, kendi şeylerine göre davranırlar. Biz burada kışa hazırlanmamız lazım. Bizim burada bir ay sonra her yer kurur. Polen gelmez olur. Şimdi bile çok az geliyor, nektar az geliyor. Arı strese girer. Çok çabuk telef olur. Biz bir on çıta e, kışa gir, giren bir arı bize üç çıta, iki çıta, yani dört çıta zor çıkıyor. Ama çıktıktan sonra çabuk ilerliyor. Çünkü bizim buralarda polenimiz çok. Onun için herkes kendi yöresine göre, bölgesine göre hareket edecek. Efendim bizim e, arılarımız, kraliçelerimizi biz her sene değiştirmemize gerek yok. Çünkü bizim kraliçelerimiz altı ay yumurtluyorsa altı ay e, yatıyor, kış geçiriyor, dinleniyor. Fakat sıcak yerlerde yıl boyu kraliçeler yumurtluyor. Onun için her sene yani değiştiriyorlar. Bizim buradaki üç sene değiştirilmezse bir şey olmaz arkadaşlar. Randıman alırsınız yani yine. Genç sayılır. Evet, yani böyle bir arı bahara rahatlıkla inşallah çıkabilir. Varroa mücadelesi yapılınca Rahatlıkla kışı geçirir. Yeter ki bal stoğu olsun. Arı streslenmesin. Şimdi yavaş yavaş verdiğimiz reçel, şerbet işte onu takviyeliyor. Stresten uzak. Bakın arı çok çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü dışarıda fazla bir şey kalmadı. Sabah bir iki saat polen getiriyor. Ondan sonra duruyor. Evet, seneye hazırlık inşallah. Herkese hayırlı sezonlar arkadaşlar.